Eğer Türkiye'nin internet ortamında biraz geziniyorsanız bu isme mutlaka rastlamışsınızdır. Nazlı Saraç Orak. Bazen bir köşe yazısında karşımıza çıkıyor, bazen içli bir türkünün sözlerinde, bazen de derin bir şiirde. Çok yönlü, gerçekten ilginç bir yaratıcı ses.
Peki kim bu Nazlı Saraç Orak? Yazar mı, müzisyen mi yoksa bir şair mi? Yani birbirinden bu kadar farklı görünen kimliklerin arkasında nasıl bir ruh gizli olabilir ki? İşte bu sorunun cevabı sandığımızdan çok daha fazlasını anlatıyor bize.
Hadi o zaman gelin birlikte Nazlı Saraç Orak'ın bu üç yaratıcı dünyasına dalalım. Bakalım bu sanatçının portresini adım adım çizebilecek miyiz?
İlk durağımız onun en dışa dönük yüzü, bir köşe yazarı olarak kimliği. Burada Nazlı Saraç Orak, dünyayı gözlemleyen, yorumlayan bir ses olarak çıkıyor karşımıza.
Şimdi bu başlıklara bir bakın. Asıl etkileyici olan ne biliyor musunuz? Çeşitlilik. Gerçekten inanılmaz. Yani tek bir yazar bir yanda Çanakkale geçilmez gibi epik bir konu, diğer yanda çocuklar değil silahlar gömülmeli gibi toplumsal bir çığlık. Sonra bir bakıyorsunuz gülümsediğim kadar zenginim diye kişisel bir felsefeye dalıyor. Hatta Dondurmam Neron gibi tamamen neşeli, apayrı bir konuya geçebiliyor. Bu müthiş bir merak ve inanılmaz geniş bir ilgi alanı demek.
Yani özetle yazar Nazlı Saraç Orak, etrafında olan bitene karşı son derece duyarlı, gözlemci bir entelektüel. Tam anlamıyla dış dünyanın nabzını tutuyor diyebiliriz. Şimdi bambaşka bir dünyaya, daha duygusal bir alana geçiyoruz, müzisyen kimliğine. İşte burada kelimeler notalarla buluşuyor ve ortaya bambaşka, çok daha içten bir ifade biçimi çıkıyor. Müzikteki yolculuğumuza bu dizeyle başlayalım. Gönlüm geçmez güzelden. Ne kadar saf bir Anadolu hissi, değil mi? Güzelliğe kayıtsız kalamayan, o aşka değer veren ortak kalp atışını hissediyorsunuz resmen. Ve hemen ardından bakın madalyonun diğer yüzü çıkıyor karşımıza. Sevginin getirebileceği o acı, hayal kırıklığı, terk edilişin iç yakan sitemi. Bir an o coşku, bir sonraki an bu hüzün. Tıpkı hayatın kendisi gibi, öyle değil mi?
İşte bu dize, bu bizi daha da derine götürüyor. Hepimize dokunan ortak bir duyguya. O zorluklar karşısındaki isyanla tevekkül arasındaki ince çizgi var ya, işte o. Bu artık kişisel bir dert olmaktan çıkıyor, hepimizin içinden geçen bir feryada dönüşüyor.
Yani müzisyen Nazlı Saraç Orak ne yapıyor? Bireysel duyguları alıp onu hepimizin ortak sesine dönüştürüyor. Adeta türkülerin diliyle konuşan bir kültür elçisi gibi. Ve geldik son durağımıza. Onun en kişisel, en içsel dünyasına.
Şimdi şair Nazlı Saraç Orak'la tanışma zamanı. Burada artık sesler kısılıyor, adeta fısıltılar başlıyor.
İşte şairin dünyasına açılan kapı bu cümle. Bakın, tek bir cümle ama ne kadar derin bir gözlem. Acının aşkla büyük ilgisi var. Acı ve aşk birbirinden ayrılamaz iki yoldaş.
Ve bu dize, işte bu, onun o içe dönük yolculuğunun en net fotoğrafı belki de. Evrensel bir yalnızlık hissini alıyor, kendi kişisel deneyimiyle birleştiriyor. Hani o kalabalıklar içinde bile insanın ruhuna çöken derin bir yalnızlık vardır ya, işte tam olarak o.
Kısacası şair Nazlı Saraç Orak dış dünyadan ve o ortak duygulardan sıyrılıp tamamen kendi ruhunun derinliklerine iniyor. Burası onun en mahrem alanı. Varoluşun büyük sorularıyla baş başa kaldığı o sessiz köşe.
Peki, tüm bu parçaları birleştirdiğimizde ortaya nasıl bir portre çıkıyor? Hadi şimdi gelin bu sentezi birlikte yapalım.
Aslında bu tablo her şeyi çok güzel özetliyor. Bakın, yazar olarak odak noktası dış dünya, gözlem ve yorum yapıyor. Müzisyen olarak kolektif kalbe, yani hepimizin duygularına dokunuyor. Şair olaraksa kendi içsel ruhuna, felsefeye yöneliyor. İlk bakışta ne kadar farklı yönler gibi, değil mi? Ama aslında birbirlerini nasıl tamamladıklarını görebiliyor musunuz?
Ve işte geldik kilit noktaya. Bunlar aslında birbirinden ayrı roller değil. Bu tek bir yaratıcı ruhun kendini farklı yollardan ifade etmesi. Şöyle düşünün, tıpkı bir elmas gibi. Her bir yüzeyi ışığı farklı bir şekilde yansıtır. Ama hepsi aynı kaynaktan gelir ve hepsi aynı parlaklıktadır.
Ve biliyor musunuz, bu sanatçı portresi aslında hepimize bir ayna tutuyor. Bize kendi içimize dönüp sormamız için bir fırsat veriyor. Peki ya sizin içinizde kaç farklı dünya yaşıyor? Belki de asıl mesele hepimizin içindeki o yazarın, o müzisyenin ve o şairin hepsine birden ses verme cesaretini bulabilmektir.
Haydi gelin bugün hepimizin bildiği o içimize işleyen ezgilerin, yani türkülerin dünyasına dalalım. O sözlerin arkasında yatan hikayelere, o derin duygulara bir bakalım istiyorum. Yüreğim yıldızların aşkıyla sarhoş. Vay be! İşte bu dize aslında türkülerin bütün ruhunu özetliyor. En basit, en sıradan kelimelerle en derin, en karmaşık duyguları nasıl anlattıklarını gösteriyor, değil mi? Bu anlatıda da tam olarak bunun izini süreceğiz. Bu ve bunun gibi dizelerin ardındaki o büyük aşkın, hüznün ve dinmeyen özlemin.
Peki bu duyguları yüzyıllardır sırtında taşıyan bu sanat formunun adı ne? İşte şimdi bu müziğin kalbi olan türkünün ne demek olduğuna biraz daha yakından bakalım. Türkü aslında notalara dökülmüş bir anı defteri gibi, evet. Ama sadece bir kişinin değil, bütün bir halkın ortak anı defteri. İçinde neler yok ki? Yaşanmış aşklar, çekilmiş hasretler, sessizce dökülmüş gözyaşları. Her bir namesi bizi o geçmişe bağlayan görünmez bir köprü adeta. Şimdi, madem elimizde böyle bir harita var, gelin onu kullanalım ve insan kalbinin en tanıdık ama bir o kadar da karmaşık coğrafyasına doğru bir yolculuğa çıkalım. İlk durağımızsa tabii ki türkülere en çok ilham veren o yakıcı duygu, aşk. Evet, aşk. Türkülerin dilinde aşk var ya, bazen her şeyi önüne katan coşkulu bir sel gibidir, bazen de içten içe yakan bir ateş. İşte şimdi o ateşin ilk kıvılcımlarına şahit olacağız. Görmüşem, sevmişem, isterem seni. Bundan daha net, daha cesur bir ifade olabilir mi? Bakın burada ne bir ima var, ne bir tereddüt, sadece saf, dolaysız, katıksız bir tutku. Bu, aşkın en ham, en güçlü halinin ilanı resmen. Ve bu tutku öyle sıradan kelimelerle de anlatılmıyor. Bakın ne kadar güçlü imgelerle dile getiriliyor. Aşk bazen giydiğiniz alevden bir gömlek oluyor, bazen de hayatınızdaki tüm dertlere tek bir derman. Her bir dize, aşkın insan hayatını nasıl böyle baştan aşağı ele geçirdiğinin canlı bir kanıtı gibi duruyor karşımızda. Ama bilirsiniz, her parlak alevin bir de gölgesi vardır. Aşkın o coşkulu, baş döndüren tepelerinden şimdi kaçınılmaz bir vadiye iniyoruz. Kalp kırıklığının ve ayrılığın o yoğun sisine, yani hüzne. Şu karşılaştırma aslında her şeyi anlatıyor, değil mi? Dün dertlerimin dermanı dediğiniz insan, bugün nasıl oluyor da yüreğinize yara açan kişiye dönüşüyor? O coşkulu isterem seni haykırışı, yerini nasıl bu kadar acı dolu bir unutma beni yakarışına bırakabiliyor? İşte türküler bu acı verici dönüşümün en samimi, en dürüst tanıkları. Yeni bir sevgili buldun. Gözün aydın, sevin gayrı. Bu dizedeki o ince sızıyı, o acıyı hissedebiliyor musunuz? Yüzeyde sanki bir tebrik gibi duruyor ama aslında altında ne kadar derin bir sitem, ne kadar büyük bir kırgınlık ve çaresizlik yatıyor. Hüzün bazen işte böyle buruk bir tebessümün arkasına gizlenir.
Aşktan ve ayrılıktan sonra şimdi de bu topraklara has pek çok türkünün ana damarını oluşturan bir duyguya geliyoruz. O meşhur sıla özlemine, yani gurbet sancısına. Tanımını yapmadan önce gelin bir anlığını düşünelim. Kök saldığınız topraklardan, sevdiklerinizin sesinden, evinizin o tanıdık kokusundan fersah fersah uzakta olmak. Bu nasıl bir histir sizce? Gurbet sadece fiziksel bir uzaklık değil aslında. Türkülerde anlatıldığı şekliyle bu bir köksüzlük, bir yabancılaşma hissi. Gittiğin yerde kendine bir türlü yer bulamama, geride bıraktıklarına ise artık tam olarak ait olamama acısıdır bu. Şu gurbet bana zor geliyor aman annem. Bu kadar basit bir dize, gurbetin bütün ağırlığını nasıl da taşıyor. Özellikle o annem nidası. En çaresiz anımızda sığındığımız o ilk limana, o güvenli sığınağa duyulan özlemi o kadar çocuksu bir saflıkla dile getiriyor ki. Peki ama nasıl oluyor da yüzyıllar önce yazılmış bu dizeler, bestelenmiş bu ezgiler bugün hala bizim kalbimizde bir yerlerde bir tel titretiyor? Onları ölümsüz kılan sır ne olabilir? İşte bu süreç bir türkünün adeta doğuş hikayesi. Her şey bir kalpte filizlenen o yoğun duyguyla başlıyor. Sonra kelimeler o duyguya bir beden, bir elbise giydiriyor ve en sonunda da melodi ona kanatlar takıp zamanın ötesine ta bugünlere kadar taşıyor. Şunu unutmayalım. Türküler müzelerde, tozlu raflarda duran eski nesneler değil, asla değil. Onlar yüzlerce yıl önce atılmış bir çığlığın, dökülmüş bir gözyaşının, yaşanmış bir sevincin bugünkü yankısı. Yani onlar hala atmakta olan insan kalbinin ta kendisi. Bu duygusal yolculuğun sonunda şimdi sıra sizde. Şöyle bir düşünün. Sizin hikayenizi anlatan, ne zaman duysanız sizi alıp başka bir zamana, başka bir anıya götüren o türkü hangisi? Kısacası sizin kalbinizin şarkısı ne?